Nasıl geçti Sakarya ziyareti?
Üzücü baba. Aile perişan olmuş.
Dosya ne durumda? Hazır mıyız?
Hazır sayılır. Sonuna geldik.
İyi bakalım. Detayları yolda anlatırsın.
Tamam baba.
Rıza müdürüm, ben ve ekibim gizli görev yürüttüğümüzden size bilgi veremedik. Maalesef bir takım yanlış anlaşılmalar oldu. Kusurumuza bakmazsınız umarım.
Varol, bunları geç. Sadede gel.
Bize bildiklerini anlat. Biz de yaptığınız terbiyesizliği unutalım ha?
Pekala. Son bir yıldır Türk ve Alman mühendisler birlikte çalışıp bir silah geliştirme projesi yürütüyorlar. Projenin yazılımı Alper ve Özcan'a emanetti.
Böyle bir projede çalışmak tehlikelidir. Alper ve Özcan hedef olmasın diye çok uğraştık. Güvenliklerini sağlamak için önlemler aldık.
Ancak mühendislerden biri projeye, hatta ülkesine ihanet etti. Birkaç ay önce yazılımın başka ülkelere sızdırıldığını öğrendik.
Sızdıranın da Özcan olduğu belirlendi.
Vay be. <laughs> Rahmetli Özcan vatan haini çıktı, öyle mi?
Bir bakıma öyle müdürüm. Deşifre olduğunu anlayınca biz onu yakalamadan kendisi intihar etti.
Anlamaya çalışıyorum. Sen şimdi diyorsun ki silahlar hakkında sızıntı oldu. Alper değil de bunu Özcan yaptı. Suçlu olduğu için de intihar etti, ha, öyle mi? Hikaye bu mu?
Hikayeyi anlatmıyoruz müdürüm. Gerçekleri anlatıyoruz. Vatansever bildiğimiz mühendis Özcan maalesef hain çıktı.
İşte ben buna inanmıyorum. Kusura bakmayın.
Anlamadım.
Senin o hain dediğin adamın ailesini dün ziyaret ettim. Sen bir gün gidip kapılarını çaldın mı? Ha? Ailesiyle tanıştın mı? Ben tanıştım. Oğulları için yas tutuyorlardı. Onu çok özledikleri o kadar belliydi ki. Evlerinde ağırladılar beni. Baş köşeyi buyur ettiler. Sohbet ettik. Sonra izin isteyip Özcan'ın odasına geçtim. Üç beş parça kıyafeti varmış çocuğun. Dediler ki ailesini ve ülkesini çok severmiş. Ağlaya ağlaya anlattılar bunları. Özcan'ı zar zor okutmuşlar. Babasının çalışmadığı iş kalmamış. Özcan da babasının emeğini boşa çıkarmamış. Okumuş. Dereceyle mezun olmuş. İyi işlerde çalışmış. Başarılı da olmuş ki böyle önemli bir proje için ona gitmişsiniz. Sen şimdi bu ailenin çocuğuna, Özcan'a hain diyorsun öyle mi? O kadar kolay değil Varol. Hain olmak o kadar kolay değil. Benim o gördüğüm aileden hain çıkmaz.
Özcan para için ülkesinin sırlarını satsa o aile öyle yoksulluk içinde yaşamazdı.
İyi güzel de hala Özcan'ın suçsuzluğunu kanıtlamadınız.
Varol bak senden iyi olmasın. Benim Interpol'de bir arkadaşım var. Çalıştığım dönemde birlikte görev almıştık. Kırmaz beni, iyi adamdır. Şöyle bir araştırma yapmasını istedim. Dosyaya bakabilirsin.
Alper'i yedi sülalesine kadar didik didik incelettim. Amerika'da bir kuzenin varmış senin, öyle mi Alper? Neydi adı? Aykut.
Bir dakika ya. Bu nereden?
Şşş, sakin ol.
Mevzu bana nasıl geldi anlamıyorum.
Kapı çeneni de anlatalım sana. Sus.
Aykut'un hesabına son üç ayda yüklü miktarda para transferleri gerçekleşmiş. Hepsi de senden gitmiş.
Nasıl ya?
Üç transferin her biri yaklaşık beş yüz bin lira. Söylesene Alper, kuzenine yolladığın bu paraları nereden kazandın?
Ne işler çevirdin lan? Nereden çıktı bu kuzen? Benim niye haberim yok?
Abi bildiğin gibi değil.
Adli tıp raporuna baktınız mı? Özcan ölmeden önce narkotik kategorisine giren bir hapla bayıltılmış. Sonra da ölümüne sebep veren ilaçlar zorla verilmiş.
Narkotik ilaçları sahte reçeteyle alan kim acaba? Yanınızda oturan Alper.
Alper ne yaptın sen?
Aşağılık hain.
Yalan söylüyorlar. Bunların hiçbirini yapmadım ben. Masumum ben.
Sen namussuzun tekisin Alper. Engin.
Şşş, geç öyle.
Abi bir şey yap, götürüyorlar beni.
Allah cezanı versin. Ne halin varsa gör.
E hadi size kolay gelsin ha.
Yürü hadi yürü.